Hepsi 1920'li yıllarda Viyana'daki bir restoranda başladı. Sovyet psikolog Bluma Zeigarnik, garsonların ödenmemiş siparişleri mükemmel bir şekilde hatırladıklarını ancak hesap ödendiğinde tüm siparişi unuttuklarını fark etti. Bu basit gözlem, hafızamızın nasıl çalıştığı hakkında derin bir keşfe yol açtı. Bu, Zeigarnik etkisi olarak adlandırılır. Beynimiz tamamlanmamış görevleri, tamamlanmış olanlardan çok daha güçlü bir şekilde hatırlar. Tamamlanmamış görevler, bitmemiş bir TV dizisi, yarıda kesilmiş bir konuşma veya çözülmemiş bir problem gibi zihnimizde bilişsel bir gerilim yaratır. Bu gerilim, başladığımız şeyi tamamlamamız için zihinsel bir hatırlatıcı gibi davranır. Bu gerilimi hafifletmek için beynimiz sürekli olarak o tamamlanmamış görevi bize hatırlatır. Bu, yerleşik bir motivasyon sistemidir. Peki, bu kafanıza takılan şarkıyla ne alakası var? Muhtemelen fark etmişsinizdir ki, genellikle kafanıza takılan şey tüm şarkı değil, değil mi? Genellikle sadece 15 ila 30 saniyelik bir bölüm, genellikle nakarat kısmı. Beynimiz için bu, tamamlanmamış bir görevdir çünkü şarkının sonuna ulaşamaz, açık dosyayı kapatamaz ve döngüyü tamamlamak için o kısmı tekrar eder. Bu, beynin tamamlanmış görevleri bitirme eğiliminden kaynaklanır. Bu, pasif bir hatırlama değildir. Beynin işitsel korteksi, sesi işleyen kısmı, sanki şarkıyı gerçekten duyuyormuş gibi aktif hale gelir ve bu bulmacayı çözmek için aktif bir çaba gösterir. Beyniniz, çözümü asla gelmeyen bu bilişsel kaşıntıyı gidermeye çalışarak parçayı tekrar oynatır. Never comes.